Ekonomik kalkınma istihdam modelini kuracağız. Güvenli kentleşme ile dönüşeceğiz. Geleceğimiz için gençlere yatırım yapacağız. Sosyal yardım ve dayanışmada örnek olacağız. Çevreci ve nefes alan bir Yüreğir'e kavuşacağız. Kültür ve eğitim belediyeciliği sunacağız. Gönül belediyeciliğinde tarih yazacağız. Anlatmaya projemizin, Nefes Yüreğir projemizin en önemli basamağından başlayalım. Evet, en önemli şeyimizden birisi Yüreğir sahil projeleri. Bunu konuşurken dedim ki insanlar bana diyecek Yüreğir'in neresinde sahil var? Seyhan Nehri'ne komple sınırımız var. Artık Yüreğir'in bir sahili var. Bu projemiz ilçemizi cazibe merkezi haline getirecek. Yüreğir'i Adana'mızın parlayan yıldızı yapacak. Turizme katkı sunacak, ekonomiyi canlandıracak ve tüm hemşehrilerimizin gurur vesilesi olacak. Güzel. Bu projemiz kıymetli kardeşlerim hepimize iyi gelecek. İçerisinde yürüme ve bisiklet yolu olacak. Yüreğir'in güneyinden kuzeyine, hatta mahalle içlerinden Yüreğir sahile bağlanan yürüme ve bisiklet yolu master planları yapacağız. Bu planı etap etap hayata geçireceğiz. Hemşehrilerimizin rahatlıkla, güvenle yürüyüş yapacakları, çocukları ile sosyalleşecekleri alanlar oluşturacağız. Kültür Bakanlığımızla koordineli bir şekilde inşallah Misis Film Platosunu Yüreğir'imize kazandıracağız. Yüreğir'imizin genç nüfusunun çok olduğu enerjisi yüksek bir kent. Gençlerimizin ileri sürüş ve drift konusunda merakını profesyonel zemine taşıyacağız. En kısa sürede drift pisti ve toplanma alanımızı inşa edeceğiz inşallah. Bunu çok söylediler. Akabinde de mümkünse her yıl drift festivali düzenleyeceğiz. Bu festival ile hem Yüreğir'i tanıtacağız hem sosyal hayatta bununla birlikte kent ekonomisine katkı sağlayacağız. Sanatın, kültürün destekçisi biziz. Özellikle bunu da mahallede gezerken söylemişti bir yerel sanatçı. Özellikle yerel sanatçılarımıza her zaman destek olacağız. AK Parti belediyeciliği ile ilçemiz spor alanında büyük bir ilerleme kaydetti. Biz de bu bayrağı devralacak Yüreğir'i sporun merkezi yapma konusunda hedeflerimizi arttıracağız. Spor altyapımızı güçlendirerek 5 yılda 25 branşta 30 bin kursiyer, 3 bin lisanslı sporcuyu yetiştireceğiz. Gençlerimizi Kötü alışkanlıklarından uzaklaştırmak için çalışacak spor yatırımlarımızı arttıracağız ve sporu yaygınlaştıracağız. Projelerimiz ile Yüreğir'le harekete geçecek, Yüreğir kazanacak. Gençlerimizi, evlatlarımızı yüzme kanallarında kaybetmek istemiyoruz. Bunun için 3000 seyirci kapasiteli tam olimpik yüzme havuzunu ilçemize kazandıracağız.
Yanlışa yanlış de, doğruya.